Lakşya.
Acaba Swara oradan çıkmayı başardı mı?
Lakşya. Lakşya iyi ki geldin. Annem orada.
Bay Abhimanyu Khanna neden geldiniz?
Aslında Bayan Ragini beni arayınca insaniyet adına gelip bir kere...
Sağ olun ama kalsın. Annemiz sizi değil, oğlunu görmek istiyor.
Bakın ben sizi anlıyorum ama...
Aması maması yok. Gidin buradan. Annemize daha fazla acı çektirmenize gerek yok.
Ama ben buraya ona acı çektirmek için gelmedim. Sadece bir kere...
Size içeri giremezsiniz dedim.
Sanskar sen ne yapıyorsun?
Bakın sadece bir kez olsun. İçeri gireyim ve...
Sana ne dedim ben? İçeri giremezsin. Git buradan hemen.
Yeter! Yetti artık! Girmeme izin ver yoksa...
Yoksa ne?
Yeter!
Ne yaparsın he? Sen kim oluyorsun da onun için üzülüyorsun ki? Ölmesi ya da ölmemesi senin neden umrunda?
Umrumda! Çok umrumda! Çünkü o benim annem! Bak. Eğer annemi görmeme izin vermezsen abim olduğunu unuturum.
Unutmuştun zaten Lucky. Ben sadece hatırlattım. Git. <laughs> Git de anneni gör hadi.
Anne.
Lakshya.
Anne, Lakşi'ye geldi. Geldim anne. Lakşiyen geldi anne. Lütfen kalk anne. Lütfen anne.
Lakshya.
Lütfen. Anne.
Lakshya.
Anne beni affet. Çok üzgünüm. Size ben çok acı çektirdim. <laughs> Değil mi? Yeter. Artık yeter. Artık geldim. Ağlama.
Lakşya.
Baba, evet baba. Ben senin Lakşiyan'ım. Beni lütfen affet baba.
Neden bunu yaptın? Ne mecburiyetin vardı?
Aslında arabayla bir kaza yapmıştım. Ve ben o kazada Mansi'nin kocasını öldürdüm.
Ben kocamı bekliyordum. Kızım evde babasını bekliyordu. Ona ne cevap vereceğim? Babası nerede diyeceğim ha? Her şey berbat oldu. Kızım kim bilir şu an ne haldedir. Yakında ameliyat olacaktı ve babası onun için geliyordu. Ama bak şu an ne oldu? Ne diyeceğim ona?
Benim annem içeride mi?
Kızım, annenin sağlığı biraz kötü.
Peki babam?
Kızım, senin baban benim. Baban benim.
Ragini burada kendini öldürmeye çalıştı. Nasıl gelmeden durabildin?
Hayır anne. Aslında o buradaydı. Yanıma geldi.
Alo. Evet Mansi.
Neredesin sen? Mişta'yı doktora götürmemiz gerekiyor.
Mansi, ben mahalleye geldim. Annemin sağlığı çok kötüydü. Bu yüzden doğruyu söylemem gerekiyordu.
Ah Tanrım, planı daha çabuk uygulamamız gerekiyor. Evet, ben de sana onu söyleyecektim. Ben Mişta'ya gerçekleri anlattım.
Ama bana bunu yapmayacağını... Mişta nerede? O nasıl?
O iyi. Merak etme, ben ona anlattım. Lütfen çabuk gel yoksa doktor randevusuna geç kalacağız.
Tamam, geliyorum. Benim gitmem gerekiyor. Mişta'nın doktoruyla ameliyatını konuşacağız. Ameliyatı başarılı olduğu zaman gidip polise teslim olacağım. O zaman bana ne ceza vereceklerse çekeceğim ve ailemin yanına geri döneceğim.
Önce aşkımı bulmayı bekledim. Sonra benimle evlenmesini bekledim. Sonra bana yakınlaşmasını bekledim. Şimdi geri dönmesini bekliyorum. Daha ne kadar bekleyeceğim? Bu bekleyişler ne zaman bitecek?
Ragini ben.
Bir şey söyleme. Sadece bana sarıl ve lütfen beni ne kadar sevdiğini söyle. O kadar.
Seni seviyorum Ragini. Seni çok ama çok seviyorum. Sensiz geçirdiğim her anı sadece seni düşünerek geçirdim, biliyor musun?
Git şimdi. Çok iyi bir amaç uğruna gidiyorsun. Ama bu defa çabuk dön. Ben seni bekleyeceğim. Git hadi.
Aradığınız numaraya şu anda ulaşılamamaktadır.
Swara neden telefonunu açmıyor? Nerede ki bu? Acaba Mansi Mişte'ye gerçekleri söyleyince her şey düzeldi mi?
Lakshya, hazır mısın? Bugün senin son günün. Yani bugün herkese gerçeği söyledin. Artık kocamın adını kullanmana gerek yok, tamam mı? Yani Abumanyu Kanno olarak bugün son günün.
Mişta! Mişta!
O evde değil. Aslında gerçekleri öğrendikten sonra çok üzülünce Arti onu dışarı çıkardı.
Sorun değil. Gelince çıkarız.
Hayır, çiftlik evine çok geç kalırız.
İyi de Mansi, doktora gideceğiz.
Bir dakika. Alo? Evet doktor bey. Evet, Abimanyu şimdi geldi. Şimdi çiftlik evinize geliyoruz. Bu arada size çok teşekkür ederim tatilinizde bize zaman ayırdığınız için.
Merak etme tatlım. Sen gel. Bütün hazırlıklar tamamdır. Hadi görüşürüz.
Tabii, peki, teşekkür ederim. Bugün doktorun tatil günüydü. Bu yüzden bizi çiftlik evine çağırdı. Çıkalım mı?
Tamam.
Lakshya.
Sen neden geldin?
Aslına bakarsan Mansi'den özür dileyecektim. Benim ve ailemin yüzünden sen birçok acıya katlandın. Özür dilerim. Artık her şey netleşince acını anlayabiliyorum.
Anlayışın için teşekkür ederim. Aslında Lakshya'nın hiç hatası yok. Hızlı sürmüyordu. Bütün hata kocamdaydı. Önüne bakmadı.
Ama olanlardan sonra öyle yıkılmıştım ki. Açıkçası ben kızımın hastalığından başka hiçbir şey düşünmüyordum.
Tabii ki. Ve lütfen endişelenmeyin. Yalnız değilsiniz. Hepimiz yanınızdayız.
Teşekkür ederim. Hadi Lakshya.
Tamam.
Tabii siz doktorla konuşun, ben de Swara'yı alayım. İçeride mi?
Swara mı? Swara neden içeride olsun?
Aslında Lucky, Arti
Swara. Sen de kocası rolü yapıyordun galiba.
Siz hala düzelmediniz mi?
o casusluğa başladı. Ben sadece peşinden geldim.
En kısa zamanda Lakşya'yı buradan götürmeliyim. Bu akıllı karı kocayla sonra ilgileneceğim. Lakshya, hadi geç kalıyoruz. Sanskar, Swara Mişta'yla dışarı çıktı. Sen git, o da gelir.
Peki.
Sanskar! Sanskar hemen Lakşya'yı durdur!
Swara?
Sanskar, Lakşya'yı durdur!
Tamam Swara.
Lakshya, telefonunu verir misin lütfen? Swara'yı arayıp nerede olduğunu soracağım. Bunun şarjı bitmiş.
Swara! Swara! Mansi burada olmadığını söylemişti.
Mansi büyük bir yalancı Sanskar. Nikhil'le birlikte Lakşya'yı öldürecek.
Ne?
Mişta bana söyledi. Bu yüzden beni bayıltıp depoya kilitlediler. Sanskar, onları takip etmeliyiz. Çabuk. Bir saniye Sanskar. Mişta'yı evde görmedim. Belki de Mansi onu da bağlamıştır. Telefonunu ver.
Alo Swara, iyi ki aradın. Ben de seni arayacaktım. Biliyor musun Lakşya...
Alo Ragini, beni şimdi çok iyi dinle. Panik yapma. Lakşya'nın hayatı tehlikede. Mansi onu öldürecekmiş ama sakın endişelenme. Sanskar'la ben peşlerinden gidiyoruz. Sen hemen buraya gel. Mansi Mişta'yı bir yere bağladı. Onun hayatı da tehlikede. Hemen gel. Sen Lakşya'yı merak etme.
Tamam, hemen geliyorum.
Hadi Sanskar. Sanskar, araba orada.
Lakşya biraz hızlı sürer misin lütfen? Eğer doktor evden çıkarsa onunla konuşamayız. Biraz daha hızlı sür. Buradan sağa döneceksin.
Hızlı sür, uzaklaşıyorlar.
Mişta? Mişta? Mişta neredesin? Mişta kızım. Mişta.
Nerede bunlar? Sanskar, çabuk ol, uzaklaşıyorlar.
Mişta! Mişta!
Mişta! Mişta! Mişta! Mişta! Mişta! Mişta burada mısın sen? Mişta! Ne? Mişta! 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 Dur. Dur. Mişta! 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 Mişta!